Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili terazi burçlarına ve yükselen burcu terazi olan arkadaşları on beş ile yirmi bir Mart iki bin yirmi bir haftasında neler bekliyor? Onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, işte bir takım sıkıntılar çıktı ama hal olacak ve e, yıldız gibi parlıyorsunuz. Bakalım devamında sağlıkla alakalı sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın. Yani sağlık çok dikkatimi çekti. Onun için sağlıkla başlıyorum. Şimdi bakın. Ee, Para Prensi, Kupa Kraliçesi ama zaten resmedilen iki kartta sağlığınızla alakalı herhangi bir sıkıntınızın bu hafta olmayacağını gösteriyor. Siz bu hafta kendinize vakit ayırıyorsunuz. Dış görünüşünüzle olsun, e, ruhsal olarak olsun kendinize vakit ayıracaksınız. Ve e, sevgili arkadaşlar, herhangi bir sıkıntınız cidden bu hafta gözükmüyor ama siz kendinize bir bakar mısınız? Yani neredeyse e, iki gözü iki çeşme diyeceğim. Tamamen depresyon kartı bu. E, gece uykusuzluğa e, sebep veren bir karttır bu. O derece ki düşüneceksiniz. Ve buna sebep ne arkadaşlar? Kuruntularınız. Kuruntudan başka bir şey değil sevgili arkadaşlar. Herhangi bir sağlık sıkıntınız bu hafta yok. Üzerine basa basa söylüyorum. Kendiniz oturup burada da gördüğünüz gibi zaten kendinizle ilgilenen kartlar çıktı. Bu da bir şeyde bir diğer söylemek istediği de bir şekilde şudur açıklaması. Oturup kendinizi dinleyeceksiniz. Ve e, ay buradan şu mu var, ay bu niye böyle, işte acaba şuyum mu var, buyum mu var diye sevgili terazi burçları bunu yapmayın. Niye böyle yapıyorsunuz? Ve sonuç da şu. Ama gerçekten bu hafta herhangi bir sağlık sıkıntınız yok. Yani maşallah diyeyim, iyisiniz, sağlıklısınız ve lütfen kendinizde bir şeyler arayıp durmayın diyeceğim size. Şimdi ee, sevgili arkadaşlar, duygusal olarak kendinizi, yani bakar mısınız ameliyat masası gibi çıkıyor. Yani kendinizi ameliyata hazır hissediyorsunuz. <coughs> Pardon ama oysa İmparator kartı çıkıyor. Tahtınızda sağlam bir şekilde oturuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Duygusal olarak da herhangi bir sıkıntınız ya da kafanıza takmanız gereken herhangi bir mevzu artık yok. Bakın e, hayatınızdaki kişiyle de çok güzel uyum içerisindesiniz. Sevgi dolu bir birlikteliğiniz var. Bir takım sıkıntılarınız var, yok değil. Ara sıra oluyor ama e, yani kendinizi bu derece bırakmanızı gerektirecek sıkıntılar değil. Çünkü güçlü olan, ilişkiyi yürüten sizsiniz. Yalan dolan çıktı sevgili arkadaşlar. Bakın, ee, bu aile içi olsun, ilişkiniz olsun, olmasın ya da e, birlikte gerçekten ilişkisi olup evli olan arkadaşlar sizleri de kapsıyor. Şöyle söyleyeceğim size. Ee, baktığımız zaman normalde bu hafta için gerçekten bir sıkıntı görünmüyor. Ama geçmişten gelen sıkıntılar var. Ee, şüphecisiniz, güvenmiyorsunuz. Siz partnerinize güvenmiyorsunuz ve e, sizler de arkadaşlar, arkadaşlarınıza da aile fertlerinize güvenmiyorsunuz. Çünkü onların yalanlarını, e, hilelerini siz yakalamışsınız. Sizi kandırmaya çalışmışlar. Bundan dolayı artık güveniniz kalmamış. Bu hafta normal olarak güzel, uyum içerisinde olacağınız bir hafta olmasına rağmen içten içe bu güvensizlikten dolayı içinizi bir kurt kemireceği için sizin kafanız kulağınız çok da rahat olmayacak. Ben buna yönelik bir kart daha çektim. Şunu da söyleyeyim. Oysa ilişkiyi sağlam bir şekilde ya da e, götüren ya da sözü geçen kişi de sizsiniz ilişkinizde. Otorite olan taraf sizsiniz. İmparator kartı çıkıyor. Ama ben bir kart daha çekmek istedim. Neden böyle çıktı diye. Zamanla sizin bir takım gelişmeler başlamış, bir takım durumlar artık e, oluşmaya başlamış. Tam netleşmesi için bu kişiyle ya e, bu durumla alakalı net artık bir fikrinizin oluşması için çok az vakit kalmış ve sürprizli bir takım olaylar yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Bu yaşayacağınız olaylar size şans gibi. Size sanki bir şans sunulacak, bir fırsat çıkacak ve bunun sonucunda arkadaşlar artık tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar vereceksiniz. Ama e, bu hafta olacağını düşünmüyorum. Önümüzdeki günler olacağını düşünüyorum bunu.
İşinize gelelim arkadaşlar. Ee, iş hayatınızda ani bir takım gelişmeler olabilir ve bu ani gelişmeler sonucunda ilk başta ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Bir yere de sizi göndermek isteyebilirler. İşiniz varsa birden e, işsiz kalabilirsiniz arkadaşlar. Ani bir şey bu çünkü. Ya da karşılaşacağınız bir durum karşısında belki de siz e, işten çıkmak isteyeceksiniz. Sağlam gördüğünüz bir işinizde bir anda e, vazgeçeceksiniz. Ama bunların hepsi arkadaşlar duygu olarak yaşayacaklarınız. Çünkü sizi bu hafta iş konusunda hassas olacağınız ve e, duygusal yönünüzün ağır basacağı için de daha çok işinizde duygularınızla hareket edebileceğinizi gösteren bir kart çıktı. Bu uyarıdır. Niye uyarıdır? Arkadaşlar işinizde işi olanlar için söylüyorum. Başarılısınız. Yıldız gibi parlıyorsunuz. Çok güzel bir takım şeyler ortaya koyuyorsunuz. Takdiri, övgüyü de alıyorsunuz. Yaptıklarınız görülüyor, görülmüyor değil. Ama duygularınıza yenik düşüp de mantığınızı geride tutup bir adım atacak olursanız arkadaşlar, o zaman üzülmemeniz mümkün değil. Yani bu hale düşmemek için lütfen alacağınız kararları duygularınızı bir kenara koyup mantığınızla almaya çalışın. Gerçekten eğer artık kötüyse e, bulunduğunuz iş yeriniz ya da yaptığınız iş, o zaman hayatınızdan çıkarın. Ama buna mantığınızla karar verin, duygularınızla değil sevgili arkadaşlar. Peki işi olmayanlar sizlerse bu hafta bu işsizlik canınıza tak edebilir artık. Neden bulamıyorum, neden olmuyor ya da neden düzgün bir iş karşıma çıkmıyor diye siz de duygularınıza yenik düşebilir, biraz kendinizi e, yiyip bitirebilirsiniz. Ama bunu yapmayın çünkü yıldız gibi parlamanız çok yakın. Çok yakında çok güzel bir takım gelişmeler olacak. Güzel bir şeyler karşınıza çıkacak. Onun için kendinizi üzüp harap etmeyin. Sadece bekleyin. İş aramaya devam edin ve her fırsatı e, gözden kaçırmadan yakalamaya çalışın arkadaşlar. Bu hafta güzel bir takım gelişmeler olacak sizler için. Evet sevgili arkadaşlar, peki belirleyici kartlarınız neler söylüyor?
Anne ile alakalı mevzular ortaya gelebilir sevgili arkadaşlar. Bu hafta annenize daha çok vakit ayırmanız gerekebilir ya da evliyseniz, partneriniz varsa bu partneriniz için geçerli olacaktır sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu hafta bebek ve e, hamilelik müjdesi de alabilirsiniz. Bir doğum ya da hamilelik müjdesi. Onun dışında iştahınıza dikkat edin. İştahınız açılabilir ve sağlam bir şekilde tahtınızda oturuyor olacaksınız. Aynı zamanda bolluğu bereketi de gösterir ve yanında çıkan kartsa zaten sizin bu hafta e, müzikle ya da e, hobi olarak yaptığınız her ne varsa onunla alakalı güzel e, vakit geçirip bir takım gelişmeler, atılımlar yapacağınızı gösterir. Bazılarınız sevgili arkadaşlar bu hafta e, yola da gidebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bir takım yol mevzuları, yoldan gelen ya da yola, yola gitme durumları söz konusu olabilir. Evet sevgili terazi burçları, bugün bize kartlarımız bunları söyledi. Önümüzdeki hafta sizi neler bekliyor onu da yeni açılımımda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.